Var. İnternette bir video var. İran'da olmuş bu. Adam sesi billur gibi. Ayeti adam biter bitirmez zıpladılar. Allah bağırıyorlar. Ne oluyor ya? Adam da gerçekten sesi muhteşem. Şu ayeti okuyordu. Yazın internete, o çıkar.
Huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibiha ve kulû min rizqihi ve ileyhin nuşûr.
Allah! Bir zıpladılar adama. Takke gitti, gözlük gitti, Kur'an uçacak. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bu Kur'an şov okunması için gönderilmedi ya. Ne oluyor ya? La ilahe illallah. Diğeri de bir cuma günü bizim orada Sanaykent'te camiye girdim. Cuma günüydü, erken gittim. Bir abimiz orada Kur'an-ı Kerim okuyordu böyle. Şöyle Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Ben kapıyı açtım, girdim. Şöyle bak. Gördüm. Şöyle baktım.
Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın mustakim.
Bir de sallanıyor, bir de sallanıyor. Niye sesini güzelleştirdin? Hayırdır? Daha önce güzel okuyor yani. Normal. Ne oldu? Ha, Rıfat Hoca desin mi? Yani desin için mi? Ya ben desem ne olur, demesem ne olur? Ne yapıyorsun sen? Bir de şu sallantılar ne? Şöyle, şöyle, şöyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman böyle sallanmış değildir. Okuyacaksan La yuhibbullahul cehre bis-su'in minel kavli illa men zulim. Bu şekilde yavaş yavaş. Kardeşlerim, Kur'an hakkıyla ihlaslı olmadığı müddetçe, bir kişi niyeti ihlaslı olmadığı müddetçe Allah okuduğu Kur'an'ı, amelleri kabul etmez. Niye? İhlas yok. İhlas olacak, bir de yapmış olduğu ibadet sünnete uygun olacak. Bu şekilde Allah kabul eder. Aksi halde hebâen mensûrâ, toz duman gibi Allah bunları savuracaktır. Dikkat edelim gerçekten. Evet, şimdi 150. ayette başlayıp kaldığımız yerden devam ederiz. Yekulu Rabbi Tebareke ve Teala İnnellezîne yekfurûne billahi ve rusulih. Tertil edelim.
İnnellezîne yekfurûne billahi ve rusulihi ve yuridûne en yuferrikû ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Bunlar kafirler için. İman edenler için
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ أُولَٰئِكَ سَوْفَ يُؤْتِيهِمْ أُجُورَهُمْ وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا.
Evet. 1, 2, 3 ayet.